Get your blood pumping.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni videomuzun başında görmüş olduğunuz üzere bugün Assetto Corsa sunucumuzda sizlere küçük bir bilgi vereceğim. Sunucuya girmeden önce arkadaşlar zaten ekranda da görmüş olduğu üzere tam sağ üstte bulunan araçlarımız kısmında bu araçlar kesinlikle hani değiştirilebilir, bilginiz olsun. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman bunlar değiştirilmiş olacak. Onun haricinde ise arkadaşlar burada Nomiz Gang Garaj'la Lane Hunter işte nedir diğer firmaların, diğer ekiplerin araçları bulunuyor. Şuto'nun araçları vesaire de bulunuyor. Bunların birçoğunu biz değiştireceğiz veya aynı da kalabilir, onu bilemiyorum. Size zaten Discord üzerinden bilgilendirme yapacağım. Onun haricinde ise arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim. gaming.xworks.com'a girdiğiniz zaman burada sunucularımız kısmında Assetto Corsa'ya tıkladığınızda burada Assetto Corsa ile ilgili bilgileri bulabilirsiniz sunucularımıza dair. Buna tıkladığınız zaman zaten size direktman bu kısım gelecektir. Eğer ki sorun yaşıyorsanız aldığınız hatalar ve çözümler kısmına tıklayıp da çözümlerine ulaşabilirsiniz. Eğer ki çözemediğiniz, bizim buraya yazdığınız bir hatanız varsa Discord sunucumuza gelip bizleri bilgilendirebilirsiniz. Hani dersiniz ki biz böyle bir sorun yaşıyoruz, çözümünü biliyor musunuz gibisinden. Biliyorsak biz sizlere yardımcı oluruz. Bilmiyorsak sizlerle birlikte öğreniriz araştırarak. Kullandığımız modlara ulaşmanız için arkadaşlar sunucumuzda bulunan harita ve araç modlarına ulaşmak için ise şu anda şöyle göstereyim sizlere. Burada haritalar kısmında haritalara ulaşabilirsiniz. Kullandığımız haritalar işte şu an bunlar aktif olarak kullanılmıyor ancak burada mevcut. Burada şutonun linkine tıkladığınız zaman Discord sunucusuna yönlendiriyor. Gördüğünüz üzere altta da mevcut zaten Discord sunucusuna yönlendiriliyor. Onun haricinde arabalar kısmında da sizlere şu an sunucumuzda kullandığımız araçları gösterecek. Ancak biz burayı şu an güncel haliyle kullanmıyoruz. Burası eski olduğunu belirteyim. Kesinlikle ama kesinlikle ulaşabildiğimiz bir aracın linki varsa bunu paylaşırız. Hani deriz ki arkadaşlar biz bunu burada indirdik, siz de bunu burada indirin. Redownload vesaire yapmayız. Yani yeniden yükleme yapmayız. Ta ki aracın orijinal linkini bulamazsak, arayabildiğimiz kadar, yapımcısına ulaşabildiğimiz kadar ulaşıp linklerin orijinallerini bulmaya çalışıyoruz. Bulabilirsek onları koyuyoruz. Bulamıyorsak redownload yapıp yüklüyoruz mecburen sizlerin erişimini açmak için. Eğer ki zaten modun yapımcısı ulaşıyor bize, diyor ki bu mod benim, siz re-upload yapmışsınız. Modu kaldırın. Biz de kendisine gerekli bilgileri sunup kendisine özür dileyip oyunun içinde kullanılan orijinal linkini kullanıp buraya yeniden ekliyoruz. Bilginiz olsun. Buradaki araçların birçoğu zaten burada mevcut, olmayanlar da zaten ekleyeceğiz. Sizleri bilgilendirmek istedim. Gerekli bağlantılar vesaire açıklamalar kısmında mevcut. Sizlerle birlikte şimdi sunucuya gireceğiz. Birazcık hafifçe bir gezinti yapıp daha sonrasında videonun bitişini sağlayacağız. Assetto Corsa sunucumuzu açıyoruz yani. Zaten uzun zamandır bir yıldan fazladır açık ancak videosunu çekmemiştik. İşte Mert, DHR Mert var. Erhan var bizim ekipte. Bir de Alican var. Bunlar zaten kendi kanallarında bizim sunucuya bağlanıp videolar çekiyorlar. Ancak sizler hani ben video çekmediğim haricinde video çekmezsem bilgilendirme olmuyor. Sizler bilgilenemiyorsunuz. Onu fark ettim. Benim kanalımda yayınlanması lazım kısa ve öz.
Bunun da bilgisi olsun. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Hemen sunucumuza bağlanıp sizlere göstereyim. Buradaki araçlar değişecek veya değiştirilebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani burada Numis Gang, Garage, Lane Hunter, Şutun arabaları vesaire yazdığıma bakmayın. Buradakiler değişebilir. Bilginiz olsun. Teleport muhabbeti aktif. Custom Color'da aktif. Onlar nasıl oluyor? Siz burada geliyorsunuz. Honda S2000 demişsiniz. Bir sunucu üzerinden iki renk veya bir renk olarak ayarlamışsınızdır. Mor, kırmızıdır. Siz bu sunucu içerisine girdiğinizde chat kısmında sizlere göstereceğim. Oradan arabanın rengini tekrardan değiştirebilirsiniz. Ben burada Nissan 350Z'yi alıyorum ve join diyorum arkadaşlar. Oyunun içinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, sunucumuzun içerisine bağlandık. Sunucuya bağlandığımız zaman gördüğünüz üzere Mumble adında bir program çalışıyor. Eğer ki sizler de oyunun içinde diğer oyuncularla birlikte oyun içerisinden konuşmak isterseniz Mumble adlı programı indirdiğinizde sizleri otomatik olarak sunucuya bağlayacaktır. Buradan diğer oyuncularla birlikte oyun içinden konuşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Race Challenge sistemimiz aktif. Bu da ne? Oyuncu önünüzde gidiyor veya arkanızdaki bir oyuncu size selektör attığı zaman size bir onay geliyor. Onayladıktan sonra artık birlikte yarış yapabilirsiniz. Onun haricinde aracımıza ayar çekelim. Hemen şöyle kısaca bir ayar. Evet, aracımızın içine girdik. Grafik modum bir ton grafik modum var. Hepsi birbirinin içine girdi. Karman çorman şu anki görüntüye kesinlikle aldanmayın. Tekrardan ayar çekeceğim ben. Grafik modları gerekli sağ alttaki görmüş olduğunuz hub'dur, yani hız ibresi vesaire. Bunların hepsini Erhan'ın kendi YouTube kanalında bulabilirsiniz. Erhan Can yazdığınızda çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şöyle hafif bir gezinti yapalım. Aracın sesi umarım sesimi bastırmıyordur. Hafif lastiği ısıtmak için bir küçük bir hareket. Şuradan gideceğim. Daha sonrasından döneceğim. Traction kontrolüm aktif mi? Bakmam lazım hemen. Evet, aktifmiş, kapattım. Yavrum benim sara sara gidiyor. Ben drift'te hiç iyi değilim. Yani o yüzden böyle yaptığım hareketler falan aldanmayın arkadaşlar. El freni aldım burada. El frenim var. Ancak şu an aktif bir şekilde kullanamıyorum. Çünkü direksiyonumda, bilgisayarımda boş slot yok. Kullanamıyorum. Kamerayı aktif ettiğim zaman onu kullanamıyorum. Trafiğimiz gördüğünüz üzere aktif bir şekilde çalışıyor. Umarım aracın sesi benim sesimi bastırmıyordur. Ayar çekmeye çalıştım ancak inşallah olmuştur. Trafiğimiz birazcık yoğun.
Araba yerinde durmuyor. Güzel ya, sonucu güzel. Bizim ekiple birlikte gireceğiz. Eğer ki sizler de bizim ekibimize katılmak isterseniz açıklamalar kısmında arkadaşlar gerekli ekibe katılmak için gerekli bağlantılarımız mevcut. Oradan gerekli formu oluşturduktan sonra Discord üzerinden bize yazın. Biz de gerekli kontrollerimizi yapalım. Şu an ekibimiz yavaş yavaş büyüyor. Yeni üyelerimiz var. Ah be, orada toparlayabilsem güzel olacaktı. Yani kesinlikle ben bir Ahmet Akpınar değilim arkadaşlar. Kendisine de buradan sevgiler. Tabii kesinlikle ama kesinlikle onun videosu karşısına çıkmayacağım ama dayıcım çıkar mısın? Yine de kendisinin oynayışını biliyoruz. Bir Ahmet Akpınar'da olamasak da yani biz de kendi çapımızda bir şeyiz. Araç direkt patiye düşüyor. Araç atmosferik. Turbolu değil. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha demin lastik basıncını yükselttim. Ardından da gerekli birkaç ayar yaptım ya. Ondan dolayı araç patiye düşüyor. Yani bu ne oluyor? Böyle ortalama bir ayar. Mesela hafiften de olsa patiye düşüyor. Gördüğünüz üzere. Dayım benim. Hadi evet, güzel güzel. Yavaş yavaş alışacağız. Dip gaz gitmemeye çalışıyorum. Patiye düşüyor. Sanki MT-09 gazı kökleyince ön kaldırıyor ya. Bir şey deneyeceğim bakayım olacak mı?
Patladık biz. Tamam, haritamızı açtık. Doğru yoldaymışız. İleriden sol yapacağım. Trafik var zaten. Bu hem Assetto sunucumuzu gösterme babında bir şey arkadaşlar. O ortadaki ne? Kim koydu oraya? Neyse arkadaşlar, birazcık ileri ışınlanmak zorunda kaldım. Yanlış yöne ışınlanmışım ama. Neyse sorun yok ya. Soldan mı? Evet. Küçücük bir gaz vermekle patlattık kendimize. Ya oğlum patiye düşme. Giremedim. Giremedim.
Bu arada neden içeriden sürmüyorum derseniz şöyle göstereyim sizlere. Böyle yani. Gitgide de parlıyor gördüğünüz üzere. İçeriye odaklanıyor. Bu benim grafikten kaynaklı. O yüzden dediğim gibi hani grafik ayarı yapmadım. Şu an hepsi karman çorman. Ya öğreneceğiz, öğreneceğiz. Olmadı, yapamadım. Mecburen 80'e düştük. Evet arkadaşlar, bu videomuz kısa öz bir şeydi. Yani böyle gezinti babında olsun hem de sunucu tanıtma babında olsun diye öyle bir video çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki sunucuya bağlanmak isterseniz zaten aşağıda açıklamalarda gerekli bilgiler mevcut. Onun haricinde Discord sunucumuza gelip gerekli bilgilere de erişim sağlayabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.